Oyun Avcısı'nın yeni bir videosundan merhaba. Ben Gökberk. Bugün yeni serimiz olan The Walking Dead'e başlıyoruz. Aslında direkt sezon 2'yi çekmeyi planlıyordum ama daha bildiğiniz gibi sezon 2'nin birinci bölümü çıktı. Ben beklemek istemedim. Hem seri hatırlamak amacıyla oyunun ilk sezondan çekmeye başlayayım dedim. Büyük ihtimalle sezon 2'nin ikinci bölümüne ya da üçüncü bölümüne falan yetişiriz diye düşünüyorum. Bakalım. Hem seriyi de unutmaya başladım yavaş yavaş birinci oyununu. Hatırlamış olurum böylelikle. Oyunumuza başlayalım. Yok, bu değil abi. Şuradan silebiliyor muyum bunu? Ha, silebiliyorum. Tamam, sileyim şuradan. Yeni save dosyamızda minimumu. Standart ya, öyle oyunlarda kasmaya gerek yok yani. Oyna. Yeni bir gün müydü bölümün adı? Aynen öyle. Zaten oyunun %75'i hikaye. Çok güzel. Yeni bir gün. Bakalım nasıl bir günmüş bu. Şöyle grafikleri çok seviyorum ya. Çizim. Çizgi roman tarzı.
Well, I reckon you didn't do it then.
Hatırladığım kadarıyla. Ses kalalım abi ya, ne olacak yani. Öyle
Huh. Nope, definitely not. You know, I've driven a bunch of fellas down to this prison. Lord knows how many. Usually it's about now I get the I didn't do it.
Not from me.
benden duymadım.
'Cause guys in your position already said it enough.
Arkadaşlar şimdi ben olayı anlatayım size. Şu Lee Everett karakterimiz. Bu karısı bunu aldatıyor işte. Lee de karısını da öldürüyor. Aldattığı adamı da öldürüyor galiba yani benim anladığım kadarıyla. Unutmadığım kadarıyla hatta. Hatırladığım kadarıyla daha doğru.
I followed your case a little bit, you being a Macon boy and all.
Ne düşünüyorsun peki?
What do you think?
I'm just glad I chose law and not order. Big messy trial like that, even if you was innocent, a lot of what happened can't ever be undone.
Be advised, medical personnel en route to Hartsfield, various 10s and 20 coming in.
I got a nephew up at UGA. You teach there long?
Going on my sixth year.
You meet your wife in Athens? You want to know how I see it?
Evet. Eşini öldürmüş herhalde. Söyle abi.
Sure.
Regardless, could be you just married the wrong woman.
Lee valla aldattığına göre bence de öyle. Belki de öyle diyeyim ben.
<sighs>
Riot in progress.
Söylesene arkadaş.
All officers are available for incoming 217.
O yalnız işler fena orada.
Rolling calls dispatches to all locations.
Helikopter falan gidiyor yukarıda. Bir sürü polis arabası da gitti demin. Daha da gidiyor. LCPD falan. Bir daha bakışalım abi ya.
Well, I'm driving this man once. He was the worst one. He wouldn't stop going on about how he didn't do it. He was an older fella, big soft eyes behind a pair of smart folk glasses, and he just wailing back there.
Çok güzel.
Says it wasn't him, crying and snotting all over right where you're sitting.
All officers are available for incoming 217.
Then before long, he starts kicking the back of the seat like a fussy baby on an airplane. And I tell him he's got to stop, that that's government property, and I'll be forced to zap him otherwise. So he stops, and having exhausted all his options, he starts crying out for his mama. Mama, it's all a big mistake. It wasn't me.
O mu yapmış?
So did he do it?
They caught the fucker red-handed, stabbing his wife, cutting her up as the boys came through the door.
Oo tamam adam.
He sits in my car screaming bloody murder that it wasn't him. I think he actually believed it himself.
Adam şizofren o zaman ya.
It goes to show, people will up and go mad when they believe their life is over. I got another good one for you. This one's a little bit less depressing and a bit more hilarious, if I do say so.
Hop yolda adamı gördüm. Yolda adamı gördüm.
Watch out! This other time.
Geri zekalı. Yok zombiymiş ama. Ya da Walking Dead tabiri caizse Walker. Geçmiş olsun. Orada memur abi yiyorlar herhalde. Memur abi nedir ya?
Tamam, adamı oydular orada ya, tamam. Kasmaya gerek yok. Adam öldü yani orada. Allah'tan biz arabadan çıkmamışız. Oo, bacak gitmiş ama.
Oh, shit. Thirsty. Ah! Fuck! My leg.
Oy, enfeksiyonla kapar o. Lee sen gelirsin abi. Şuradan bakalım.
Hey! Hey, officer! Are you all right? I'm still cuffed back here!
Tekme atalım abi şuraya. Tamam, buradan çıkarız biz. 2. Oy. Of. Tamam, oradan. Abi çizim olmasına rağmen yani adamı iğrendirtiyor yani. Ben helal olsun derim şimdi. Oo, herif silahını çıkarmış.
The officer's shotgun is over there.
Alamıyordu galiba bildiğim kadarıyla. Zorluyordu falan. Bacağı daha da fena oluyordu. Şunu alalım. O sesler çok fena ya. Kemikten çıkıyor sesler. Ha, kelepçelerden kurtulalım.
Officer?
Burada niye size FPS düşüyordu? Deneme videosunda da oldu.
Shit.
Oy. Abi adamı niye veriyorsunuz ya? Kaydet, tam bir boklar olacak belli.
Officer?
Orospu çocuğu seni.
Holy shit!
Dur, silah şurada mıydı abi?
Get away from me! Shit! The hell are you?
Alsana abi. Allah.
Don't make me do this!
Oy kaçırdık diye korktum ha. Huh. Gerildim ya. Tabi silah sesini duyan olmuştur illa.
Man, his skin's all rotten and he smells like shit. What the hell is this? Are you dead? Hey! Are you dead?
Abi bir şey demiyorum Lee. Lee cidden bir şey demiyorum. Tamam abi korktun da böyle saçma sapan soru sorulur mu lan? Adamın beynini dağıttım bildiğin. Aa, gizemli şekil nedir ama bildiğin insan.
Help! Go get someone! There's been a shooting!
Bağır bağır bağır. Çok güzel Lee. Bağır bağır sen bağır. O bacakla koş şimdi. Tamam salak. FPS düşme ya senden. Sıkıştık. Ne çok da zombi varmış şurada ya. İnsanlar ne için gelmiş acaba buraya? Ölmek için mi gelmiş? Ormanda bir sürü insan. Cidden ha böyle bir olay olsa ormana gelmem ben şahsen. Herifler ormana gelmiş. Alayınızda ölürsünüz böyle tabi.
Hello? Anybody?
Kimse var mı? Eve bakalım. Direkt gir abi hiç. Oyalanma. Çünkü sana enfeksiyon kapmadan ilk yardım yapmamız lazım. Sabah yeni kalktım orada sesim titriyor olabilir. Değil mi? Fark ettim onu.
Hello? Anybody home? I need a little help.
Aç abi kapıyı.
Coming in. Don't shoot, okay?
Ah! Hello? I'm not an intruder. Or one of them. These people might need more help than I do.
Aynen öyle. Gel abi biraz meyve ye.
It's fake. Damn. Oh, Jesus.
Abi bu Lee ne salak ya. Demin baktım kana. Ha, üstüm attı. Bakıyoruz. Su iç abi. Oo, bayağı susamış. Şuralara bakalım be. Boş. Şuralara bakalım. Telsiz. Hmm. At abi cebe. Tamam. İşimize yarar herhalde ya. Neyse, başka bir şey de yok herhalde burada. Gerçi diğerlerine bakmadık ama. Bak abi şuradan mesajlara.
3 new messages.
Bakalım.
Message 1, left at 5:43 p.m.
Hey, Sandra, this is Diana. We're still in Savannah. Ed had a little incident with some crazy guy near the hotel, so we had to get him back to the ER and have it checked out. Anyway, he's not feeling well enough to drive back tonight, so we're staying an extra day. Thanks so much for looking after Clementine, and I promise we'll be back in time before <laughs> your spring break.
Message 2, left at 11:19 p.m.
Oh my God, finally. I don't know if you tried to reach us. All the calls are getting dropped. They're not letting us leave and aren't telling us anything about Atlanta.
O olaylar oluyor. Tabii Lee baygın olduğu için bilmiyor olayları.
Please, please, just leave the city and take Clementine with you back to Marietta. I've got to get back to the hospital. Please let me know that you're safe.
Message 3, left at 6:51 a.m.
Clementine, baby, if you can hear this, call the police. That's 911. We love you. We love you. We love you.
Oo, acıklı hale. Şu Clementine ortadaki herhalde. Bakıcı falan diyordu abi. Bakıcı nerede?
Daddy?
Huh?
Bakıcı. Aha.
Hello?
You need to be quiet.
İyi misin?
Are you okay?
I'm okay. They tried to get me, but I'm hiding until my parents come home.
Adın ne?
What's your name?
I'm Clementine.
Kaç yaşındasın direkt sorulmaz abi yani.
This is my house.
Hi, Clementine. I'm Lee.
Ailen nerede?
Where are your parents?
They took a trip and left me with Sandra. They're in Savannah, I think, where the boats are.
<laughs> Bu kadar bu sefer dikkatli geçiyor. Are you safe?
Are you safe?
I'm outside in my treehouse. They can't get in.
That's smart.
See? Can you see me? I can see you through the window.
Bravo. Allah. Ha, bu insaflı çıktı tamam ya. Bu birden çıkmadı. Q Q Q Q Q. E. Kaç Lee kaç. Allah kahretsin. Oo, baya yakındaymış yalnız ha. Vur vur vur. Vur. Ah. Bir daha vur. Bakıcı bu herhalde. Memnun oldum. Sen pek memnun olmadın ama.
Man. Hi there.
Ulan Lee. <laughs> Bir de sakince merhaba diyor kız.
Did you kill it?
Yo.
Yes.
It's okay. I think she was a monster.
I think so too.
O senin bakıcın bence ya.
You've been all by yourself through this?
Yeah, I want my parents to come home now.
I think that might be a little while, you know?
Oh.
Look, I don't know what happened, but I'll look after you until then.
Oo, çok güzel. Sevdim ama ben Clementine'i ya.
What should we do now?
Şimdi ne yapmalıyız? Ne yapmalıyız? Güneş batmadan buradan gitmeliyiz. Karanlık bastırmadan yardım bulmalıyız. Hangisini seçsem?
Güneş batmadan gitsek mi? Güneş batmadan gidelim.
We need to get out of this neighborhood. It's not safe. We're less likely to be seen if we move at night.
Akşam mı? Abi güneş.
My parents might come home.
We won't go far.
Abi ne yaptın ya?
We'll try to find shelter and come back here with others.
That sounds good. But we can hide in my treehouse until then.
It'll be a tough climb with this leg, but that's a good idea.
Allah kahretsin.
Let's go. Stay close to me.
Çeviride hata var o zaman. Tamamdır orada da. Hala enfeksiyon enfeksiyon. Enfeksiyonu kapacaksın diye ben söyleyeyim sana. Bacağı kesmek zorunda kalacağız.
Now let's stay quiet. We'll head out to the front yard and follow the road out of the neighborhood.
Herschel gibi gezersin artık.
Okay.
It'll be okay. Stay near me, and we'll move as fast as we can.
Tabii son bacakla çok hızlı hareket edersin diye. Bak Allah. Seni gören bir insan olsa zaten seni zombi sanıp vurar, vurar ne ya? Vurur yani. Bu şekilde yürürsen. Üstünde kan zaten şuraya bak. Zencisin de zaten karanlıkta fark edilmiyorsun. Headshot'lıksın yani. Üstündeki mor gömlek parlıyor falan. Açık edersin ben söyleyeyim sana böyle fazla yaşayamazsın. Ulan ben de sanki çok karşılaşmışım gibi bu olaylarla.
I found the bastard!
Oy. Yavşak sensin.
Are we going to die?
Biz ölecek miyiz?
No, I'm sure we're fine.
Stay down! Georgia State Patrol!
Dude, he won't listen to that.
We're friendly. There's a little girl here.
Tamamdır. Duysunlar abi zaten ya biz.
Oh shit, you're not one of those things.
Neither of us are.
Oh damn, you've got a little girl.
Abi mimikler çok harika ya.
We're sorry about that. Well, Andre's sorry about that.
It's Officer Mitchell.
My name's Sean. Sean Green. This is Andre.
Officer Mitchell.
Did you see any of those things? One of them just got our buddy Chet.
Ormanda aynen gördük.
I saw a lot in the forest, but that was a while ago.
Yeah, one we're looking for is still in the neighborhood.
Oh shit, you hurt your leg pretty bad. Look, help us find the thing that got our buddy, and we'll take you and your daughter down to my dad's farm to safety. He should be able to fix your leg up too.
I'm not her dad. I'm
Ben komşusuyum.
a neighbor. Her parents are out of town.
Whoever you are, let's get a move on.
We just were...
Oh shit, it's Chet!
Oy zombi tamam. Chat kim ya? Tanıdıkları herhalde.
Let's go! Get to my car! Go!
Abi arkadaş diye vuramayacağım deme. Allah kahretsin seni. Abi bu arkadaşın değil yani. Çok güzel kaçtık. Bakalım ne olacak. Kaydettiğine göre burada videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.